TYT Kimya Maddenin Halleri ünitesinde gazların genel özelliklerine geldik. Aslında gazlar bildiğin üzere işte ilk başta böyle maddenin fiziksel hallerinde belirtildiği gibi işte maddenin en düzensiz hali. Bunun dışında işte çok rahat bir hal. Titreşim, öteleme, dönme hareketleri yapabiliyor. Şimdi tabii sen bunları biliyorsun ama biz burada biraz daha gazların niteliğin özelliklerden bahsediyor olacağız. Biraz daha detaya giriyor olacağız ve hal değişimlerinde ısınma soğuma grafiklerine bakıyor olacağız bu ünitenin bu kısmıyla ilgili. Şimdi bir bakalım şurada genel gazların genel özelliklerini bir tekrar edelim. Yüksek basınçta ve düşük sıcaklıkta sıvılaşabilir dedik ki gazlar bu davranışı oldukça karakteristik zaten. Özellikle biz buna buhar hal diyoruz ama basınç ne kadar yüksek olur, sıcaklık ne kadar düşük olursa bir buharı, buna gaz da diyebiliriz, sıvılaştırabiliriz. Gazlar titreşim ve öteleme hareketini yapar ama dönme hareketine dikkat et. Dönme hareketine atomik halde bulunan helyum, neon gibi gazlar yapamaz. Bunun dışında moleküler halde bulunan işte oksijen gibi, azot gibi gazlar bu dönme hareketini de yapacaktır. Maddenin en düzensiz hali oldu zaten buradan belli. Tüm gazlar sıkıştırılabilir. Burada bir istisnamız yok. Çünkü oldukça düzensiz bir hal ve boşluklu yapı çok fazla. Dolayısıyla bu anlamda sıkıştırıp daha küçük bir hacme bunları sokabiliyoruz. Hatta sıkıştırıp sıvılaştırabiliyoruz bunları. Sıcaklık etkisiyle genleşme özellikleri var ki bu hatırlarsan daha önceki konularda soğutucu akışkanlar konusunda karşımıza geldi. Bu genleşme ve sıvılaşma özelliğinden yararlanarak bir işte buharı klima, buzdolabı gibi soğutma sistemlerinde kullanabiliyorduk. Maddenin en düzensiz hali olduğunu söyledik zaten en başından. Bulundukları kapta hem birbirleriyle hem de kabın iç çeperiyle esnek olarak çarpışma yaparlar diyoruz. Gazların karakteristik özelliklerinden bir tanesi de bu. Bütün çarpışmaları esnek olarak kabul ediyoruz. Kabın her noktasına aynı çarpma şiddetiyle çarptığını düşünecek olursak aynı basıncı uygularlar diyoruz. Yani bir kapalı bir kap içerisinde gazın basıncı kabın her noktasında aynıdır deriz. Belirli şekilleri yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Belirli hacimleri de yoktur. Bulunduğu kabın hacmi neyse gaz tüm kabı dolduracağı için bulunduğu kabın hacmini alır diyoruz. Birbirleriyle her zaman homojen karışırlar. Yani burada birer işte gazlar her durumda birer çözelti oluştururlar diyoruz. Gazların karakteristik özellikleri bunlar idi.
Şimdi istersen tanımlayan özelliklerine bakalım. Yani gazların niteleyen özellikler neler? Bu özellikler basınç, hacim, mol sayısı ve sıcaklık olarak karşımıza gelecek. Bunlar P, V, N, T olarak gelecek. Ki aslında konunun bu kısmının çok daha detaylarını 11. sınıfta AYT konusunda görüyor olacaksın. Ama TYT kısmında sadece bunları tanıtıp geçiyoruz. Bunların sayısal hiçbir hesaplaması TYT kısmında karşına çıkmayacak. Burada sadece bunların ne olduğunu, tanımlarını ve küçük çapta bunların işte birimlerini falan bilmen yeterli olacak. Şimdi bunları tek tek inceleyebiliriz. Basınç neydi? Fizikten bilirsin sen bunu. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç diyoruz. Tabi burada gazların basıncından bahsederken kabın iç çeperine yaptığı çarpmalardan doğan bir dik kuvvet var. Yani şöyle bir işte kap aldığında bunun içinde işte gaz molekülleri varsa bu gaz molekülü buraya çarptığında dik bir kuvvet oluşturuyor şuralara. Her yerine aynı çarpmayı yapıyor. Dolayısıyla az önce anlatmıştık. Bulunduğu kabın her noktasına aynı basıncı yapar demiştik. Bu çarpmalardan dolayı bu basınç değeri ortaya çıkıyor. Özel olarak da atmosferdeki gazların yeryüzüne uyguladığı basıncı atmosfer basıncı diyoruz. Tanım olarak bunu bilsen yeterli. Atmosfer basıncını biz barometre dediğimiz bir aletle ölçüyoruz. Yani atmosfer basıncı neyle ölçülür dersek barometre ile ölçülür. Kapalı kaplardaki gaz basıncı ise manometre ile ölçülür. İşte böyle U borusu şeklinde manometreler vardır. Hani ama bunlar dediğim gibi hesaplama soruları falan çıkmadığı için sadece bunların neyi ölçtüğünü bilsen şu anda yeterli olur. Atmosfer basıncı barometre ile, kapalı kap basıncı manometre ile ölçülür desek yeterlidir. Bir de şu dönüşüm faktörünü bilmeni istiyorum. Bu dönüşüm faktörü birim çevirmelerde karşına gelebilir. Deniz seviyesinde atmosfer basıncına biz 1 atmosfer diyoruz. 1 atmosfer basınç 76 santimetre civaya eşittir. Santimetreyi milimetreye çevirirsek 760 milimetre civaya eşit olacaktır. Bir basınç değeri de vereyim ben. 760 milimetre civa değeri aynı zamanda milimetre yerine tor kullanabilirim. 760 tora eşittir. Tor birimi Torricelli'nin yaptığı deneyden dolayı üretilmiş bir birim sistemidir. Peki bu nasıl bir deneydi? Hani onu bir anımsayalım istersen. Fizik dersinde belki görmüşsündür ama Torricelli deniz kenarında şöyle civayla doldurduğu bir kabın içerisinde işte 100 santimetrelik bir cam boruyu ağzına kadar civayla doldurmuş ve ağzını kapatıp ters çevirmiştir. Buradan açık hava basıncının P0 olduğu bir günde işte 1 atmosfer olarak ölçeceğiz tabii bunu. Burada civa seviyesini şuradan yüksekliğini Şuradaki yüksekliğini 76 santimetre olarak ölçmüştür. Burası civayla dolu. Buna zaten biz barometre diyoruz. Yani bunu ölçen en ilkel alet bu. Barometre. Şurası boşluk. Yani burada bir hava falan yok. Dolayısıyla bu şekilde deniz kenarında 0 derece Celsius ortamında atmosfer basıncının 76 santimetre olduğunu vurgulamış Torricelli. Buna istinaden de 1 milimetre civaya 1 torr dersek 1 atmosfer 160 tora da eşittir diyebiliriz. Basınç böyle bir şey. Şimdi ikinci niteleyen faktöre baktığımızda sıcaklık. Sıcaklık aslında maddelerin sahip olduğu ortalama kinetik enerjinin bir ölçüsü. Dolayısıyla burada şunu da söyleyeyim ben. Kinetik enerji kimyada 3 bölü 2 K T ile ifade edilir. K burada Boltzmann sabitidir. Bu biraz detay bilgi ama bunu vermek istiyorum sana. Dolayısıyla moleküllerin ortalama kinetik enerjisi, gaz moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi sadece mutlak sıcaklığa bağlıdır. Peki mutlak sıcaklık nedir? Biz gazlarda hep mutlak sıcaklığı kullanırız. Mutlak sıcaklık Kelvin ölçeğidir. Şimdi burada derece Celsius var, Fahrenheit var ve Kelvin var. Bunlar farklı sıcaklık eşelleri ama biz gazlarda sürekli olarak Kelvin'i kullanıyor olacağız. Kelvin'e biz mutlak sıcaklık diyoruz. Derece Celsius'la dönüşüm faktörüne bakarsak da derece Celsius'un üzerine 273'ü eklediğinde Kelvin ölçeğini bulursun. Mesela oda koşulları 25 derece Celsius. Ben buna 273 eklersem demek ki oda sıcaklığı 298 Kelvin'dir. Veya işte normal koşul dediğimiz koşul 0 derece Celsius'tur. Buna 273 eklersek 273 Kelvin'e eşittir deriz. Bu şekilde bir toplama işlemiyle basitçe derece Celsius'u Kelvin'e çevirebiliyoruz. Sıcaklık bildiğin üzere termometre ile ölçülür. Burada yine vurgulayalım. Gazlarla ilgili bir işlem yapılacaksa ki bunu 11. sınıfta yapıyor olacağız. Mutlaka Kelvin ölçeğini kullanıyor oluruz. Buna da mutlak sıcaklık diyoruz. Şimdi bir diğer niteleyen şeylerden, gazların niteleyen özelliklerden bir diğeri miktar. Miktar dediğimiz şey aslında mol. Biz molü küçük n harfiyle gösteririz. Peki mol nedir dersek bunu aslında 10. sınıfta detaylıca işliyor olacağız. Mol kavramı gibi bir konumuz var ki burada biz miktar derken işte gramdan, kütleden ya da hacimden falan bahsetmiyoruz. Direkt olarak molden bahsediyoruz. Bir mol demek de Avogadro sayısı kadar tanecik demek. O da 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane taneciktir. Biz bu kadar taneye 1 mol diyoruz. Aslında bu bir işin açığı bakacak olursam bu bir aslında kısaltma diyebiliriz. Çünkü kimyada kullandığımız tanecikler oldukça küçük olduğu için bunları tek tek sayamayacağımıza göre miktar belirtirken Avogadro bir dizi hesaplama sonucunda 1 mol diyeceğimiz taneciğin 6,02 10 üzeri 23 tane tanecik içerdiğini bulgulamıştır. Biz bu sayıyı sürekli telaffuz etmek yerine bu sayı yerine 1 mol diyoruz. Açıkçası sadece bu dönüşüm faktörünü bilsen şu anda yeterli olur. Kimya için aslında bu sadece gazlar için değil, kimyadaki madde miktarını biz molle ifade ediyoruz. Tabi gazlarda bu şekilde ifade ediyor olacağız.
Hacme baktığımız zaman hacmin simgesi büyük V harfi İngilizce volüm kelimesinden gelir. Maddenin uzayda kapladığı yer olarak biliyorsun hacmi zaten. Burada metreküp, litre, santimetreküp, mililitre gibi birimler var ama ben burada bir dönüşüm faktörü vereyim sana. 1 litre bildiğin üzere 1000 mililitreye eşittir. Aynı zamanda 1 litre 1 desimetre küpe eşittir. Mililitrenin karşılığı santimetre küptür. Litrenin karşılığı ise desimetre küptür. Metreküp dediğin şey tonu ifade eder. Yani aslında 1000 litreyi ifade eder metreküp. Dolayısıyla burada çok metreküp kullanılmıyor ama litre ile mililitre çok kullanılıyor. Ama desimetre küp veya santimetre küp de bazen verilebiliyor. Dediğim gibi santimetre küp ifadesini görürsen mililitre, desimetre küp ifadesini görürsen litre aklına gelecek. Gazlar için özelliklerini yazarken demiştik ki bulunduğu kabın hacmi neyse gazın da hacmi o olur dedik. Dolayısıyla kabın içerisinde mesela şöyle kapalı bir kap olduğunu düşün. Bu kapalı kabın içerisinde diyelim ki işte helyum gazı var, oksijen gazı var. Şimdi bunların ayrı ayrı hacimlerine bakacak olursak mesela kabın hacmi 10 litre ise her durumda helyumun hacmi de 10 litredir. Oksijen gazının hacmi de 10 litredir. Yani burada kap içerisinde farklı maddelerin, farklı gazların olması çok önemli değil. Sonuçta gazların kendi hacimleri, öz hacimlerini biz ihmal ediyoruz kabın hacmi yanında. Dolayısıyla burada hangi gazı koyarsak koyalım bütün gazların hacmi kabın hacmine eşit olacaktır. Aynı şartlarda dediğimizde, yani burada şart derken kimyada bunu unutma. Şart derken basınç ve sıcaklıktan bahsediyor oluruz. Yani aynı basınç ve aynı sıcaklık değerlerinde gazın hacmi eşitse eşit sayıda tanecik, yani mol sayısı da eşit demektir ifadesini taşır bu. Dolayısıyla eşit mol sayısına gazlar eşit hacim kaplayacaktır deriz. Hacim, basınç ve sıcaklıktan çok fazla etkilenen ortam koşulları mutlaka hacmi söylerken burada belirtilmelidir. Gazların niteleyen özellikler bu şekildeydi. Şimdi dilersen şu hal değişimlerine bir bakalım. Hal değişimlerine daha önceki sorularda bu iyonizasyon, deiyonizasyon ifadeleri karşımıza gelmişti. Anlatacağımız yer burası. Aslında sen buradaki katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçişi, şurada erime, donma olayları, kaynama, yoğunlaşma olaylarını belki biliyorsun ama şu bazen karışıyor değil mi? Katıdan gaza geçişin ismi bazen unutuluyor. Süblimleşme biraz tuhaf bir isim var. Gazdan katıya geçişte su için kırağılaşma diyoruz ama diğerleri için katılaşma diyebilirsin buna. Gazın plazmaya dönüşü, ki plazma bizi çok ilgilendirmiyor aslında ama tabii ki müfredatımızda var az biraz. Müfredat gereği birkaç özelliğini bilsek yeterli olacak. Zaten bu konunun sonunda bundan bahsediyor olacağız. Gazdan plazmaya geçiş iyonize olma ya da iyonizasyon. Plazmadan gaza geçişse deiyonizasyon olarak biliniyor olacak.
Şimdi bu ifadelere baktığımızda soldan sağa doğru gidersek, yani katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, gazdan plazmaya olabilir. Katıdan direkt gaza olabilir. Bu tür olaylarda sağa doğru olan değişimlerde madde mutlaka ne olacaktır? Isı alacaktır. Isı aldığı için maddede düzensizlik artacaktır. Düzensizlik artması demek maddedeki boşluklu yapının, yani tanecikler arası uzaklığın artacağı anlamına gelir. Maddedeki toplam potansiyel enerji artacak anlamına gelir. Ve tabii ki moleküler çekim kuvveti zayıflayacaktır. Burada suya dikkat et. Su hariç öz kütlenin azalacağını biliyoruz. Çünkü yoğunluk dediğimiz şey kütle bölü hacimdir. Kütle sabitken burada hacim artacağından dolayı yoğunluğun azalacağını söyleriz kabaca. Ama suda bu durum biliyorsun ki ters. Bunu daha önce vurguladım ben sana. Su donarken hacmi artar, erirken hacmi azalır. Dolayısıyla burada bir su dışında desek yeri olur bunun. Şimdi tersi olaylara bakarsak, yani plazmadan gaza, gazdan katıya, gazdan sıvıya ya da sıvıdan katıya doğru geçişler, yani sola doğru olan geçişlerde burada yazdıklarımızın aslında tam tersini ifade edebiliriz. Yani madde burada dışarıya ısı verir. Burada ısı vereceği için ortam ısınır diyebilirsin buna. Hani bu tür yorumlar da yapılabilir. Düzensizlik azalacaktır. Madde daha düzenli bir hale geçer. Maddenin enerjisi azalacaktır. Tanecikler arası uzaklık azalacak. İşte sıvıdan katıya doğru geçerken yok denecek kadar az olacak hatta boşluk. Yine su için suyu ayrı tutacak olursak öz kütlenin artacağını söyleyebiliriz. Moleküler arası çekim kuvveti de mutlaka artacaktır deriz. Şimdi ısınma ve soğuma grafiklerine bakacak olursak saf bir katı, bak burası önemli. Saf bir katı ısıtılıyorsa burada dikkat et, 2 ve 4. bölgelerde hal değişimi var. Burada katı birinci bölgede ısınıyor. İkinci bölgede katı eriyor. Katı ve sıvı bir yerde bulunuyor burada. Üçüncü bölgede sıvıyı ısıtıyoruz. Dördüncü bölgede sıvı kaynıyor. Ve beşinci bölgede buharı ısıtıyoruz anlamı taşır. Şimdi bu grafiği bu şekilde baktığında, şimdi kitap önündeyse zaten o şekilde bakarak şurada bölgeler üzerinden bir konuşalım. Şimdi şurada dikkatini çekmek istediğim bir yer var. 1, 3 ve 5. bölge birbirine benziyor aslında. Niye? Bu bölgelere dikkat et. 1, 3 ve 5. bölgeye baktığında buralarda sürekli bir ısınma olayı var dikkat edersen. Madde ısınırken mutlaka sıcaklığı da artıyor ama tabi birinci bölgede katı ısınıyor. Üçüncü bölgede sıvı ısınıyor. Beşinci bölgede ise buharı ısıtıyor oluyoruz. Dolayısıyla burada fiziksel hale bakarsak birinci bölgede katı, ikinci bölgede sıvı, üçüncü bölgede sıvı, beşinci bölgede ise gaz halde. Dikkat edersen sıcaklık sürekli bu bölgelerde artıyor. Sıcaklıkla beraber tabi maddenin ısınmasıyla beraber sıcaklık da artıyor. Sıcaklık artışı, hatırlarsan ben konu başında dedim ki ortalama kinetik enerji 3 bölü KT ile ifade edilir. K sabit sayı, 3 bölü 2 de sabit. Dolayısıyla mutlak sıcaklık arttıkça, ki sıcaklığın artması mutlak sıcaklığı arttırır, ortalama kinetik enerji de artacaktır. Dolayısıyla buralarda Yani 1, 3 ve 5. bölgelerde kinetik enerjinin de arttığını söyleyebiliriz. Bu kinetik enerjinin, yani iki tane enerjimiz var. Birisi kinetik, diğeri potansiyel. Kinetik enerjinin arttığı yerde potansiyel sabit kalır. Tam tersi kinetiğin sabit kaldığı yerde de potansiyel artar diyebiliriz. Peki neden kinetik enerji artıyor? Çünkü maddedeki hareketlilik artıyor diyebiliriz ısınmayla beraber. Buralarda madde tamamen homojen görünümlü. Niye? Birinci bölgede madde sadece katı halde, üçüncü bölgede madde sadece sıvı halde, beşinci bölgede ise madde sadece gaz halde ya da buhar halde diyebiliriz. Şimdi diğer kısma bakacak olursak da, yani ikinci ve dördüncü bölgelere baktığımızda şurada şöyle söyleyelim. İkinci ve dördüncü bölgeye dikkat et. Buralarda madde hal değiştiriyor. İkinci bölgede eriyor, dördüncü bölgede ise kaynıyor diyeceğiz. Şimdi dolayısıyla ikinci ve dördüncü bölgede maddenin fiziksel hali aslında karışık. Yani ikinci bölgede hem katı hem sıvı var. Dördüncü bölgede ise sıvı ve gaz aynı anda bulunuyor. Tabi buralarda saf bir maddeden bahsettiğimiz için sıcaklık hal değişimi süresince sabit kalır. Buraya dikkat et. Burada sıcaklık sabit kaldığı için haliyle sıcaklık değişmezse kinetik enerji de değişmeyecektir. Dolayısıyla kinetik enerji de sabittir ama verilen ısı maddenin potansiyel enerjisini arttırmaya kullanılır gibi bir ifade kullanabiliriz. Dolayısıyla buralarda potansiyel enerji artacaktır. Ve her iki durumdaki maddeyi de aynı anda gördüğüm için, yani hem katı ve sıvıyı aynı anda ya da sıvıyla gazı aynı anda gördüğüm için maddenin görünümü buralarda heterojendir. Buralarda dikkat edersen sevinirim. Şimdi ısınma grafiğinin aslında burada bize bunların hesaplama soruları gelmez. Çok önceden hesaplama sorularını yapıyorduk. İşte Q eşittir MC delta T gibi ifadeler geliyordu. Sanıyorum bu kısmını fizik dersinde işliyorsunuz ya da işliyor olacaksınız. Kimya kısmında sadece bunun niteliksel özelliklerini, yani bu şekilde işte madde hangi halde, madde ısınıyor mu, işte hal değiştiriyor mu, kinetik enerji nasıl değişiyor? Bu şekilde bir yorum yapabiliyor olman yeterli oluyor bu konuyla ilgili. Oldukça basit aslında. Kolaylıkla algılayabildiğini düşünüyorum işin açığı. Şimdi ısınmanın tam tersi soğuma grafikleri. Aslında bu ısınmayı tam tersi çeviriyor olacağız soğumada. Şimdi o kısma bir bakalım. Mesela saf bir gaz soğutulduğunda ne olur? Bak tam tersi. Burada da işte yine birinci bölgede, üçüncü bölgede ve beşinci bölgelerde bu sefer sıcaklık azalacak sadece. Bak sıcaklıklar azalıyor buralarda. Ve tabii ki buna bağlı olarak kinetik enerji de azalıyor. Doğru orantılı olarak potansiyellerimiz sabit kalıyor. Dikkat edersen yine maddemiz homojen görünümlü çünkü burada gaz soğuyor. Sadece gaz var. Şurada birinci bölgede gaz var. Üçüncü bölgede madde sadece sıvı halde. Beşinci bölgede ise madde sadece katı haldedir diyoruz.
İkinci ve dördüncü bölgelerde yine bir hal değişimi söz konusu. Burada madde yoğunlaşıyor. Burada ise madde donuyor diyebiliriz. Dolayısıyla tamamen ısınma grafiğinin tam tersi bir şekilde bir grafikle karşı karşıyayız demektir. Şunu unutma, saf bir maddeden bahsediyorsak, yani saf bir gaz ya da saf bir katıdan bahsediyorsak mutlaka hal değişimi sırasında ne oluyor? Sıcaklık değişmiyor. Yani sıcaklık sabit kalıyor. Burası çok çok vurgulanır sorularda. Bir de şunu unutma ki işte ısıtılıyorsa mesela ısınmada kinetik enerji artarken mutlaka potansiyel enerji sabittir. Hal değişimi varsa işte potansiyel enerji artarken kinetik enerji sabittir. Yani biri artarken diğeri sabittir. Veya soğumadan bahsediyorsak kinetik enerji azalırken potansiyel sabittir. Yani biri değişirken diğeri sabit kalır. Saf maddeler için bu durum böyle. Buna dikkat edersen burada hata yapmazsın. Şimdi bir de maddenin bizi aslında çok enterese etmeyen dediğim hali plazma haline bir bakalım. Yani biz de sadece tanım olarak belki karşına gelebilir ama plazma hali için şunu söyleyebiliriz. Şimdi bir madde gaz halindeyken maddeye enerji vermeye devam edersen bundan elektron kopacaktır. Şimdi örnek veriyorum, elimde diyelim ki işte bir helyum atomu var. Helyum atomuna dışarıdan enerji verdiğinde helyumdan bir elektron koptuğu zaman ortama serbest elektron verir ve helyum bir tane elektron koparıldığı için artı yüklü iyon haline gelir. Bak, helyumun gaz hali, helyumdan kopan elektron ve helyumun bulunan iyon hali hepsi aynı anda bulunduğu hale biz plazma hali diyoruz. Yani iyonize gazda diyebiliyoruz buna. Dolayısıyla işte gaz halden plazma hale geçişi iyonizasyon ismi de buradan geliyor. Yani atom, molekül ki moleküler halde bir gaz da olabilir bu. Atom, molekül, iyon ve serbest elektronların hepsinin bir arada bulunduğu yapıya, bu yüksek enerjili bir yapı tabii ki, plazma hal diyoruz. Bu sıcak plazma, soğuk plazma örnekleri de var ama şunu söyleyebiliriz. Toplam olarak baktığında, yani kopan elektron sonuçta buradaki atomlardan koptuğu için mesela bir elektron koptuysa artı bir yük geliyor. İki elektron koptuysa artı iki yük geliyor. Dolayısıyla toplam yük sıfır olur ve nötral bir yapıda olduğunu bilmen önemli. Elektrik akımını iletir çünkü ortamda serbest elektronlar var. Bunu unutma. Elektriksel ve manyetik alanlar etkilenirler. Belirli şekilleri ve hacimleri yoktur. Aynı gazlar gibidir bunlar da. Bulundukları kabın hacmini ve şeklini alırlar. Plazma TV'ler neon lambalarında, tıpta, dokularda ve gıdalarda kullanılır. Bu tür şeyler, plazma hali. Buna örnek olarak yine şuraya yazalım mesela şimşek, yıldırım gibi olaylar ya da şeyler, işte iklim olayları. İşte alev buna örnek olarak verebilir. Alevin içerisinde mesela üstünde hemen çok yüksek olduğu için alevin enerjisi, onun üzerinde bulunan gaz molekülleri iyonize hale gelir ve plazma hal oluşur. Zaman zaman işte kutup bölgesinde meydana gelen kutup ışıkları, bunu görmüşsündür belki. Bunlar soğuk Plazma örnekleridir. İşte volkan lavları olabilir, floresan lambalar olabilir, neon lambalar olabilir. Neon lambaları burada da söylemiştik. Bunlar plazma hale örnektir diyebiliriz. Kabaca gazların aslında genel özelliklerini biraz daha detaylandırdık. Niteliğin özellikleri de verdik. İşte basınç, hacim, mol sayısı, sıcaklık olarak bunların nasıl özellikler gösterdiklerini de az çok zaten biliyorsun. Ben biraz daha detaylandırdım. Burayı ben kolay algılayabileceğini düşünüyorum. Burada daha çok aslında ısınma ve soğuma grafikleri, özellikle ısınma grafiklerine dikkat et. Saf bir katı ya da saf bir sıvı ısıtıldığında hal değişim noktalarına sıcaklığın değişmediğini, kinetik ve potansiyel enerjilerin nasıl etkilendiğini falan iyice özümsersen zaten bu konuyu kolaylıkla yapacaksındır. Şimdi standart sorulara geçebilirsin. Orada görüşürüz.